325. beyitten 340. beyite kadar. Kendi milletinin taassubundan dolayı Hristiyanları helak eden Yahudi hükümdarının beyanındadır. Vaktiyle Yahudilerin Hazreti İsa'ya düşman ve Hristiyanlara zulmeden bir hükümdarları vardı. 330. Bu Yahudi padişahının zamanı Hazreti İsa'nın zamanıydı ve nöbet İsa peygamberdeydi. O İsa ki Musa'nın canıydı ve Musa da onun canıydı. Şaşı hükümdar hak yolunda dost olup birleşen o iki varlığı birbirinden ayrı gördü. Mesela ustası bir şaşıya içeride asılı şişeyi dışarı getir dedi. Şaşı çırak bu iki şişeden hangisini senin önüne getireyim iyice anlat dedi. Usta şişe iki tane değildir. Hadi şaşılığı bırak. Azı çok görücü olma. 335. Şaşı çırak ustacım beni azarlama, şişe iki tanedir deyince usta öyleyse o iki şişenin birini kır dedi. Çırak şişenin birini kırdı fakat ikisi birden gözden kayboldu. İşte insan hışım ve gazaptan böyle şaşı olur. Aslında şişe bir taneydi, şaşının gözüne iki göründü. Şaşı o bir şişeyi kırınca öbürü de yok oldu. Gazapla bakınca hünerler görünmez olur. Gönülden göze yüzlerce perde iner. Eğer bir kadı içinden rüşvet almaya karar vermişse, mazlumu zalimden nasıl ayırt edebilir? 340. Hükümdar çıfıtça kininden dolayı öyle şaşı oldu ki aman ya Rabbi sen koru. Musa dininin koruyucusuyum ve yardımcısıyım diye yüz binlerce mazlum mümini tepeledi. Şerh kısmı. Peygamberlik nöbetinin Hz. İsa'ya geldiği devirde Hristiyanlara şiddetle düşman bir Yahudi hükümdarı vardı. Bu Musevi hükümdar İsa'da tecelli eden kudretin hakikatte Musa'nın ruhu olduğunu bilmezdi. Musa ve İsa her ikisi de Hakk'ın nebileridir. Halka aynı hakikati getiriyorlardı. Her ikisinde de zuhura gelen kudret aynı peygamberlik ışığıydı. Nurlarını aynı kaynaktan almışlardı. Yahudi hükümdarı biri iki gören şaşılara benziyor, İsa'yı Musa'dan ayrı sanıyordu. Ustasının istediği şişeyi iki gören şaşı çırak, bu şişelerden birini kırınca ortada nasıl şişe kalmadıysa bunun gibi gönül gözleri şaşı olanlar da nebilerin getirdiği tek hakikati iki görür ve aynı hakikati getiren nebileri birbirinden farklı iki ayrı varlık sanırlar.
Böyleleri hiddet ve şehvet anında gözü dönenler gibidir. Doğruyu düşünemez, hakikati, iyiliği ve doğruyu göremezler. Bir azizin söylediği gibi kul ile hak arasındaki perde ister 70.000 kat olsun, ister soğan zarı kalınlığında olsun, netice birdir. Kul hakkı göremez. Rüşvet almaya karar vermiş bir hakim için mazlum ve zalim ayrılığı ortadan kalkar. Hakim kendi cebine girecek kıymete hüküm verir. İşte Yahudi hükümdarı da öyle yapmış. Hristiyanlara karşı duyduğu kin ona hakikati göstermez oldu. Hakka ve hakikate inanmış yüz binlerce Hristiyanı bu yüzden helak etti.